Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün normal yürüyüş yapıyordum. Sonra Duomo'nun o tarafa geldim. Bir baktım ki araba sergisi varmış. Bir arabalar var, bir arabalar. Yani hayatımda görmemiştim. Dedim sizle de paylaşayım. Aşırı iyi. Şimdi arkam bu şekilde, burası Duomo'nun olduğu yer. Şurası da galeri. Şimdi arabaların oraya doğru gidiyoruz. Bu Alfa Romeo'nun herhalde yeni çıkan bir arabası. Tonale diye geçiyor. Bunlar elektrikli diye biliyorum. Buradaki arabaların zaten çoğu elektrikli. Mesela şu an bir Ferrari'nin yanına gidiyoruz. Bu da elektrikli. Yani hibrit de olabilir. Büyük ihtimal hibrittir. Şuna bakın. Her yerde insan olduğu için çekmek çok da kolay değil. Neymiş? iki yüz doksan altı G T B'ymiş. Aşırı güzel. Aşırı güzel gözüküyor. Birine, biri çarptı bana. <laughs> Önde bu şekil. Şimdi Pagani. Şu Pagani'ye bakar mısınız? Arkası böyle. Ve burada bir mükemmel bir yaratık. Şuraya bakın. Duomo'da böyle akşamleyin çok güzel ışıklandırıyorlar. Meydan bu şekilde. Şimdi Pagani'ye geri dönebiliriz. Böyle sanki Need for Speed'de falanım yani. Öyle hissediyorum. Şuraya bak. Kullansak fena olmaz bence. Keşke böyle bir şey olsa. Bu arada herhalde e, Mila- Milano'nun e, içinde Monza diye bir yer var. Hatta Formula bir yarışlarının yapıldığı yer. E, orada herhalde bir festival tarzı bir şey varmış. E, ondan dolayı herhalde burada sergi var. Öyle düşünüyorum. Çünkü etkinliğin adında Monza kelimesi geçiyor. Büyük ihtimal öyle. Çok iyi oldu. İnşallah ileride ya alabilir miyiz bilmiyorum ama hani böyle bir hevesleniyor insan. Burada da mükemmel bir Porsche'umuz var. Bu araba da hibrit. Aynı zamanda elektrikli olabilir. Tam bilmemekle beraber büyük ihtimal elektriği de var. Arkası da bu şekilde.
Arkadaşlar şu Alpine'in arabasına bakar mısınız? Bu ne abi? Gerçekten bu ne? Şöyle yandan alalım. Şuraya bakın. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Wow. Gerçekten gidiyor mu yani? Herhalde bu arada Alpine'in ilk defa canlı olarak bir arabasını görüyor olabilirim. Çok aşırı değişik. Biraz tozlu. Yıkamamışlar arabayı. Ama iyi. Aşırı değişik. Burada da böyle bir arabamız var. Markasının ne olduğunu anlamadım. Hala anlamıyorum. Siz biliyorsanız yazın bana. Bu da aşırı değişik yani. İlk defa gördüm herhalde. Bu arada herhalde yarın yarış varmış. Ondan dolayı böyle sergiliyorlarmış. Öyle <clears throat> bir haber aldım. Bir arkadaşımı gördüm de o söyledi. Yani konuyla ne kadar ilgiliyim değil mi? Hiçbir fikrim yok. Sadece video çekiyorum yani. Çok komik oldu. Normalde hani bilmeden geldiğim için oldu. Normalde bilip gidiyoruz ama <laughs> şu Carrera'ya bakın. Yani kaç model bir fikrim yok ama bu ne? Carrera S R. Burada da dokuz yüz on bir diye tahmin ediyorum. R S'tir. Ha, bu da Carrera R S. Şuraya bakın. Stoplarım çok güzel. Bu da böyle. Şimdi de başka bir Pagani'nin daha yanına geldik. Bu biraz daha diğerinden bence daha güzel duruyor. Bilmiyorum. Yani bana öyle geldi. Şimdi diğer tarafına geçiyoruz. Yani bunun spoiler'ı yani aşırı değişik. Şuraya bakın.
Burada da Aston Martin'in jipini görüyorsunuz. Yani öyle değişik arabalar var ki yani Aston Martin'in jipi ilgi çekmiyor. O kadar. Burada da yeni Huracan'ımız var. Deli dehşet yani. Herkes de fotoğraf çektiği için insanların da önüne kırmak istemiyorum ama şuraya bakın ya. Burada da McLaren'imiz var. M elli diye geçiyormuş bu. Bunu bilmiyorum. İnşallah doğru söylüyorumdur. beş yüz on da olabilir. Hiç <laughs> şu an gerçekten sallıyor olabilirim yani. <laughs> Olsun. Yapacak bir şey yok. Siz biliyorsanız bana altta yorumlarda söylersiniz doğrularını. <laughs> Ben de öğrenmiş olurum. Ya eskiden çok iyi bilirdim. Sonra gerçekten şu vergiler olsun, arabaların fiyatlarının o artışları olsun, yani öyle bir soğuttu ki artık bakmıyorum. <laughs> Ben de bisiklet kullanıyorum yani. Burada her yer dümdüz. Oh. Burada da bir tane de Aston Martin'imiz var. Bu araba da aşırı güzel. Böyle klasik, çok değişik klasik. Hoşuma gidiyor. Ve size komik bir şey anlatacağım. Biraz önce çok komik bir şey oldu. Sokakta normal bir şekilde yürüyordum ben. Ee, bir tane etkinlik varmış. Ee, önünden geçiyordum. Böyle flaşlar falan yanmaya başladı. Birinin fotoğraflarını çekiyorlar. Ben de bir baktım. Can Yaman. Bizim Can Yaman. Takılıyor orada. Millet de bunun fotoğraflarını çekiyor. O an tabii video çekmek aklıma gelmedi ama adamın fotoğraflarını çektim. Çok lan çok değişik diye. Hatta arkadaşımla konuşuyordum. İlk ben fark etmedim. Arkadaşıma gösterirken dedi ki oğlum bu Can Yaman değil mi ya falan yaptı. Ben de sonradan kafama dank etti. Yani hiç o anda görmeyi beklemiyordum. Bir anda önüme çıktı. Aynı zamanda bu hafta e, Milano Fashion Week varmış. Erkekler için olanı. Büyük ihtimal ondan dolayı bu eventler yapılıyor. İşte birkaç tane etkinlik aynı anda. Bakalım belki Fashion Week'le alakalı da bir şeyler çekebilirim. Bilmiyorum. Aynı zamanda sınavlarım var. O yüzden çok emin değilim. Ama belki olabilir. Şuraya bakar mısınız? Her yer Vito dolu.
Çünkü bir sürü etkinlik olduğu için Fashion Week, Fashion Week'ten dolayı bütün ünlüler burada. Şimdi o Can Yaman'ı da gördüğümüz yere doğru gidiyorum. Ama yani zaten hala fotoğraflar çekiliyor. Büyük ihtimal hala oradalar yani. Başka ünlüler de vardır büyük ihtimalle de ben hani hiçbirini tanımadığım için. What the... Bu nedir? Bu nedir? Şu arabayı görmeniz lazım. Abi bir tane altın rengi McLaren Senna var. Şuraya bak. Bir de böyle. Ne? Şuraya bakın. Aşırı güzel. Wow. Yine Vito'lar devam. Her yer model kaynıyor. Moralim bozuldu gerçekten. Herkes bir doksan abi. Herkes aşırı yakışıklı. Tabii erkek Fashion Week olduğu için ben eve gidiyorum. <laughs> Bir vlogun daha sonuna geldik. Başka etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Severim sizi. Görüşürüz.